Öne çıkan isimler tabii ki bizim prensimiz diyelim.
Genç Arda
Gerçekten de şunu söyleyeyim. Futbolculuğu evet inanılmaz yetenek. Yani yorumcular, benim gibi futbol severler, senin gibi futbol severler, ekranları başındaki taraflı tarafsız herkesin yetenekleriyle birinci sıraya koyduğu bir isim. Ama özellikle Jorge Jesus onun kariyerinde çok önemli olacak. Yani bakıyorsunuz risk eşiği en yüksek iki deplasmanda 11'de başlıyor. Yani bu kolay değildir. Ve bugünkü attığı gol az sonra özetlerde gelecek. Hani kalecinin bir hatası var. Orada Popov'la yüksek yüksek bir top ama Arda'nın vuruşu orada birçok oyuncu ayağının içinde o vuruşu bu kadar net yapamaz.
yan topa çıkıyor, yumrukluyor topu.
Kaleye savunmanın kaçması, kaleyi kapatması ama onun tek vuruşta onlara o şansı vermeden içeriye atması çok önemliydi. Onunla birlikte tabii ki Arda'yı kutluyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Süre alması çok hoşuma gidiyor. Ama Jesus onu galiba kullanma kılavuzunu yazıyor. Yani Arda'nın kullanma kılavuzunu Jesus yazıyor. Bence çok önemli bu. Oynatacağı, oynatmayacağı, sonradan oyuna sokacağı, süre vereceği dakikaları çok iyi biliyor. Ve bana göre Arda'dan alabileceklerinin de en yüksek limitlerini zaten hoca alıyor. Bundan sonra daha da alacaktır. Özellikle Dünya Kupası arasından sonra yapılacak antrenmanlar, çalışmalar Arda'nın ben ikinci devrede çok daha fazla süre alabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Yani çok bireysel okumak istemiyorum ama ya Arda Allah nazardan saklasın. Yani baktığın zaman Arda'da futbolcunun haricinde birçok kişinin, bunu tabii bekarlar adına söylüyorum, evlat sahibi olmayı isteyenler adına söylüyorum. Yani evlat rol modeli gibi duruyor. Pırıl pırıl. Yüzüne bakıyorsunuz nur akıyor.
Çok sevimli, çok kaliteli gerçekten.
Arkadaşları çok sevimli, saygılı. Bakın saygılı. Yani çok ince bir çizgidir.
Ayakları yerden kesilmeyecek değil mi? O.
Bravo. İnşallah Allah da böyle devam ettirsin. Ve tekrar söylüyorum. Belki kızıyoruz. Kendi adıma söylüyorum zaman zaman. Ya hocam şurada şu çocuğu bir dakika oyuna sokma diyoruz. Hani bir istiyoruz ya, arzu ediyoruz ya, diyoruz ya, hepimiz diyoruz. Ya hocam girsin, mücadele etsin, ezilsin, şöyle olsun. Biraz hani maç performansını da arttırsın ama biz ne dersek diyelim. Orada bir şef var, orada bir patron var ve gerçekten de adil bir patron var.
Çünkü onun hocanın takımını belirlemek de tahmin etmek de hiç kolay olmuyor.
Jorge Jesus. Bir şeyi tahmin edebiliriz ama biliyor musun? Senin de tahminini merak ediyorum. Ben zaten şu anda söylemiş oldum. Oldu ki bir Jorge Jesus işte şampiyon yaptı. Bir yıllık mukavelesi var. Ayrılıp başka takıma da gidebilir. Fenerbahçe'de devam edebilir. Farz edelim ki ayrıldı. Yanında götürmek isteyeceği ilk oyuncu kim olur?
Ben Arda diyorum. Alabilir mi bilemiyoruz tabii, yani maliyeti ne olur. <laughs> Ama hani bu kadar az kullanıyor, işte niye şans vermiyor diye gönül gözüyle baktığımız için, oynamasını istediğimiz için söylüyoruz ama hoca Arda'yı galiba, ki öyle galibası da yok bu işin, kullanma kılavuzunu yazıyor ve biz de okuyoruz.
Bu arada Arda bakalım neler söylemiş hocam. Ekrana geliyor şu anda.
Ay canım benim.
Annem 2 ay önce kalbinden ameliyat oldu. Futbola odaklanmak çok zordu bu süreçte. Bir söz verdim. İlk golümü anneme armağan edeceğim diye. Gol atınca anneme armağan ettim. Çok mutluyum. Çok iyi bir galibiyet aldık. Lider olarak gruptan çıktık. Tüm takımı tebrik ediyorum. Çok iyi çalışmıştık hafta içi. Bunun karşılığını aldığımız için mutluyuz diyor. Duygusal da açıklamalarda bulunmuş.
Canım benim ya, yani tabii ki annesine acil şifalar diliyoruz, sağlık diliyoruz, huzur diliyoruz, mutluluk diliyoruz. Ama bir ebeveyn için, bir anne baba için böyle güzel bir evlat, böyle herkesin sadece futbolundan değil, az önce de senin ikimizin de ifade ettiği gibi karakterinden, nur yüzünden komple baktığınız zaman rol model bir evlat, herkesin isteyeceği bir evlat modeli çizmesi, işte bu anne babanın mutlaka ve mutlaka aile içi terbiyesinden geçiyor.
Büyük katkısıyla değil mi?
Ne mutlu o anneye ki annesinin kalbindeki bütün rahatsızlıklar, sıkıntılar onun başarısıyla 3 günde iyileşecekse bir güne düşer inşallah. Çünkü bir anne baba neden mutlu olabilir ki evladının başarısından?
Çocuklarının başarısıyla dediğiniz gibi.
Ne onun parayla pulla ölçülecek bir bedeli vardır. Sadece ve sadece bu mutluluk, bu aile içindeki mutluluk, evladının başarılı olması bir anne baba için çok önemli. Onun için önce annesine acil şifalar, Arda'ya da Allah sakatlık vermesin. Yani hepimizin göz bebeği durumunda. Hepimiz çok seviyoruz. Yani hepimiz derken şunu söylemek istiyorum. Senin de benim de hepimizin tabii tabii tabii
Hocam ülkenin değeri bu gençler. Öyle bakmak lazım. Yani sadece bir takımı tutan taraftarlar değil. Bu ülke futboluna milli takım düzeyinde de umut ediyoruz, biliyoruz. Çok uzun yıllar hizmet edecek bir oyuncu. Onun gibi daha nice pırıl pırıl genç var. Bu açıdan bizler için de birçok insan için de onların hangi arma altında oynadığı değil, bu ülkenin çocukları, gençleri.
hiç önemli. Hiç önemli. Tabii yani onun için de söyledim. Yani benim etrafımdaki Fenerbahçeli dostlarım, Beşiktaşlı, Trabzonlu, Galatasaraylı dostlarım hepsi Arda'yı, herkes Arda'cı.
Tabii.
Herkes seviyor. Çünkü Arda gibi oyuncular çok nadir yetişiyor. Yani ülkemizde teknik direktörlük yapan futbolculuk döneminde bizim ülkemizin efsane futbolcular arasında saydığımız birçok isminde Arda hakkındaki, Arda'nın ismi geçtiğindeki söyledikleri birbirleriyle aynı. Onun için bizim kıymetlimiz, böyle kıymetlilerimizin sayısı umarım artar. Ama şunu söylüyorum, çok özel bir yetenek.
Gerçekten çok özel bir tehlike. Yani özetler birazdan gelecek, vereceğiz. Hani kalecinin hatası var, kalecinin orada Popov'la çarpışması var, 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 var. Var ama
Ama onun da soğukkanlılığı ve klası var.
ve öyle bir klas vuruşu var ki bütün savunmayı, kaleye koşmakta olan savunmayı caydırdı, bezdirdi. Yani top öyle bir noktaya gitti ki orada birçok oyuncu, hani amiyane tabirle biz futbolcular aramızda ıstakayı çıtlattı deriz. Yani ayağınızın içinde bir vurursunuz, normal gitmesi gereken bir top pıt diye yere düşer böyle. Kenarına göre kesilir top, böyle anormal vuruşlar yaparsınız.
Kesilir değil mi?
Bir daha ikinci vuruşu denemeye çalışırsınız veya savunma girer araya alır. Net bir vuruş, klas bir vuruş. Topun isabeti, şiddeti, ayağıyla topun en geniş yerine ayak içiyle yaptığı o vuruş yani gecenin en keyifli anlarından bir tanesiydi. Maçın hemen başında kanattan taşıdığı topla yaptığı bir orta var. Maçın özellikle işte 45+1 bana göre Fenerbahçe'yi koparan, grup lideri yapan golü atan Arao'nun kafa golünde attı, gitti sol ayağıyla kornerden kesti. Arao kafayı vurdu, gol oldu. Hep oyunun içinde. Hep kenarda oynayanı oynamayanı, bir de Onur, ben böyle şeylere çok dikkat ederim. Sevinçlerde, paylaşımlarda çok önemli. Ve bugün bir şey gördüm. Bilmiyorum, eğer yanılıyorsam bu gecenin bu saatinde izleyicilerimizden de özür diliyorum. Arda'yı yanağından öpen bir teknik adam gördüm, Jorge Jesus.
Sanırım Rennes deplasmanında giymiştim. O zamandan bugüne gol atmak nasip olmadı. Bugüne kısmetmiş. O zamanlar futbol oynamak çok zor geliyordu. Ama bir motivasyon bulmam gerekti. Ben de bunu düşündüm. İlk golü anneme armağan edecektim. Bugüne kısmetmiş. Çok mutluyum.
Peki hocanın da basın toplantısında seninle ilgili açıklamaları oldu. Tabii gelişimini o da takdir ediyor. Hoca için neler söylersin gelişimine katkıları için?
Çok büyük hoca tabii ki. Futbol piyasasına sayısız oyuncu çıkarmış. İnşallah ben de onlardan biri olurum. Ondan da çok şey öğrenmeye çalışıyorum. Benimle de özel olarak ilgileniyor. Hem saha içinde hem saha dışında. İnşallah gelişmeye devam ederim.
Sevgili Arda, zaman zaman yedek kalıyorsun. Bunun sende bir yarattığı olumsuzluk var mı? Bu psikolojine bir etki yapıyor mu?
Ben her zaman çalışmaya devam etmek zorundayım. Hocam ne zaman şans verirse elimden geleni yapmak istiyorum. Oynarım, oynamam. İdman sonları, idmanlardan önce çalışmaya devam etmeliyim. Çünkü bireysel gelişimim de devam ediyor. Tabii ki oynadığım zaman ben de çok mutlu oluyorum.
Arda, belki sıcağı sıcağına bilmiyorum, sana bu istatistiği gönderen oldum ama bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde hem gol hem asist yapan bir maç içinde en genç oyuncu oldun. Senden önce Jude Bellingham vardı. 19 yıl gün vesaire. Bununla ilgili neler hissediyorsun? Sezon başından beri giderek aldığın süre artıyor. Neler söylemek istersin bununla ilgili?
Dediğim gibi kendimi geliştirmeye devam etmek zorundayım. Yarın bugünden daha iyi olmak zorundayım. Çocukluk hayalim Fenerbahçe'de böyle bir istatistik yapmaktan dolayı çok mutluyum. Tüm Fenerbahçe taraftarına çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ağzına sağlık.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Evet, hem maç özetini izledik. Bir taraftan Arda Güler'in de Genç Yıldız'ın açıklamaları geldi. Artık son dakikalarımızı yaşarken.
Çok keyif aldım. Yani tabii ki açıklamaları bu genç yaşta bu kadar ilgi, alaka, Fenerbahçe'nin 10 numara formasını almış bir oyuncunun maç sonu açıklamaları. Ben çok dikkat ederim genç oyuncuların kendini ifade etmesine. Müthiş bir genç gördüm. Pırıl pırıl bir genç gördüm. Farklı bir yönünü gördüm. Kendisini çok iyi ifade ediyor. Amacını, yapmak istediklerini, neden neyin yaptığını, hocasının ona desteğini, her şeyi tane tane anlattı. Belli ki destek alıyor kendi gelişimi için. Bence o desteği almaya devam etsin.